O hep şey videomuzda eee, işte neden kanlı olduğunu sormayın. Garry's Mod oynayacağız. Oh oh. Ne bileyim, millet millet değil de iki bin ka- kaçta çekmiş lan bu adam. iki bin yirmi bir mi? İnanmıyorum lan. iki bin yirmi bir olamaz. Ya şey, şey şeyinden ee, hep karşıma çıkıyor bir şeyler oğlum. Ben de girdim de oğlum. Kan bir tane adam öldürdük. Abartı biraz. Hiç mod denemedim. Bugün indirdim.
No!
Bayağıdır video atmıyorum demeyeceğim çünkü yalan olur. Az sonra şeyi falan keseceğim. Hala yapan varmış aslında onu, ne bileyim. Bu ne oğlum? Ne olduğunu onun gram anlamadım. Sen git lan.
No!
Ölüp de git. Helal lan tıkadın, aferin. Allah Allah. Ee, lan ses gidiyor mu? Alo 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 tamam. Ee, bunları alayım ben yine. Neyimiz vardı? M P. Damn!
No!
Oha, ne oluyor?
Oh, fiddlesticks. What?
Ya
No!
onu kim öldürdü arkadaş? Şimdi oğlum, bu eski modeller çok tipsiz lan. Kim yapmış oğlum bunları? Şimdi bize ben bunlara çakma derdim. Nedenini bilmiyorum ama çakma derdim. Ve susmuyorlardı. Heh. Bu, bu ne oğlum? Ya oğlum. Sırf öylesine indireceğim diye. Nasıl yakınlaştırıyoruz lan? Bu ne oğlum? Lan belanı versin, tiplere bak. İşte baby. Lan bu benim ilk şeyim. İlk şeyim değil de ilk baştaki şey. Şu şey ne lan? Candy'ymiş. Bu Candy'ye benzemiyor ki oğlum. Bu old candy desem o da değil. Bu new candy. Bu, bu sister location candy. Bu ne?
Oo. Aa, Ragdoll'lar nerede? Ben şuraya yazalım. Ben niye oradan bakıyorum? Oyun açık donabilir. Oraya full şey var. Funtime Freddy'nin kafasını geçtim. Kafasını oyun açmış versiyonu bile var lan. Abarttım biraz. Ya bunu yapardım da. Her şeye koyacağım bu. Lan bu, bu ben bunu ne arayayım dedim. Freddy işte bir şeylerin hali. Uyuyor gibi lan. Bu, bu- bunu yapacağım bir dakika. İlk bunu yapacağım. Konuşamaz oldum arkadaş. Bu ikisi arasındaki fark ne diyecektim? Koparmış zaten bir. Bak bunun bonbonu T-Pose. Bunun bonbonu Ragdoll. Ragdoll'lu olanı kullanalım. İkisinin de tepkisini görürüz. Uyumuş gibi oluyor ikinci. Yalnız bonbon çok garip duruyor. Floppy'ymiş bu da. Neye koyak? Şu eee, kıyma makinesine atak kim? Burada adam, Allah belanı versin ya. Burada adam vardı lan. He, nereye gidiyorsun? Ki şey map'indeki gibi burada iki saat. Sesi müzik müzik falan müzik. Ya ben susayım. En iyisi. O lan oğlum ben niye ragdoll'um böyle oluyor? O lan şu tipe bak diyecektim. Nazar dedi, nazar nazar. Çık içinden Allah'ım çıldırıp. Tövbe yarabbi. Lan çık içinden. Çıkmıyor. Patlat. Ben de yardım edeyim. Sakin ol.
Oh, fiddlesticks. What now?
Patlasın. Olur mu? Olur. Olur mu ki lan? Hadi. Yok lan pro. Hayır, çok rahatlatıcı temizledi. Psikopat mıyım ben? Neden ama nedense rahatlatıcı geldi. Şöyle hepsi gitmez var ya. Ben psikopatım herhalde arkadaş. Ya git ha.
Oh, fiddlesticks. What now?
Bekle. Glamrock Freddy olsun. Bu Glamrock ne olmuş? Glamrock Freddy'nin ağzını açabilir miyim şöyle? Son kez gülsün. Ragdoll Mover'ım nerede benim? Ha. Jiggle mı? Hii, nasıl oluyor lan? Ee, a. Bir de şunun gözleri nerede? Upper eyelid. Göremiyorum ki arkadaş gözlerini. Lan. Oğlum ben niye video durmadan? Aman boş ver. Ee, ayarladım. Bir dakika. O şöyle aç ağzını. Ağzından yok lan. İyice fantastik bir şey yapacağım. Mister Bomba. Yok oğlum. Ya gir gitsin. Aa, lan. Hiçbir şey olmadı lan. Ha, bunun propisi de floppy ne? Bu değişik de biraz. Şu ne bir de? Şu ne yatıyor lan? Araba mı lan bu? Araba yazıyor. Ee, arabaymış. Ee, henüz sevmedim. Patladı zaten. Adam patladı. Emotional damage. Sparky mi bu? Ne patlıyor?
Sparky herhalde arkadaş. Sparky. Neymiş? Nightmare da işte yani olmuyor o Nightmare böyle. Ya bak gıcıma gitti ha. Sabaha kadar yaparım. Hop. Arkadaşlar ben bunu bir tutunca geliyorum hemen. Arkadaşlar indirdim de bu model ne lan? Nightmare Freddy'ymiş. De oğlum şey çakma model sandım da ilk baş. Tövbe bismillah. Gel seni şurada smash yapak. Lan aa!
No.
Küfür ettirecek ama. Küfür ettirecek.
No fiddlesticks. What now?
Şu tutayım mı? Easy baby. Sen aşağı yuvarlan. Yok kanka bu patlıyor yok. Göbek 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 mi? Ee, bu, bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu niye bu bunun adı niye Freddy? Free Fire Rocket. Abi karakter seçemiyorum. Düzgün bir ragdoll sistem olsaydı da. Aha. Bir dakika. Her şimdi gel sana sürprizim var. Çık sen şuradan. Sakın arkana bakma.
No!
Tamam. Girebilirsin kardeşim. Ben bana çok zor çıkardım. Öldürdüm bunu zaten. Yani bokun çıkıyor. Etrafa geliyor. Arkandaki buton ne işe yarıyor?
No fiddlesticks. What now?
Ne bırakmış. Ender ender. Gözün korkak olmasın Ender. Şimdi o görecek. <laughs> Allah belasını verdi. Tamam tamam yeter. Lan yeter. Baş bu delirdi. Ben bir tek sıyırdım.
No fiddlesticks. What now?
Ona mı bastım?
No!
Ay.
Nereye düştü lan o? Damn bro. Beyni yokmuş. Patlamış. Patla. Erken. Erken. Aa, çok sıkılıyorum tek başıma da. Sen niye buradasın? Kalk lan kalk. Kalk lan kalk. Çok maşa vurdum. Yo. Ulan kalksan. Ben adam yok oldu.
Oh, fiddlesticks. What now?
Bastım mı lan? Yok. Şu model ne? Ha, o FNAF R'dan bir karakter. Göbeğine deş. Mantarlı martarlı sanarsan Cordyceps. Bu ne oğlum? O tam tam ezme, ezilmiş gibi duruyor zaten. Aç Freddy. Oo, hızlı olacağını düşünmemiştim. Kalkmıyor da yere. Aşağıda Enes Batur var. Ne? Bak cidden var ha, bekle orada. Var mıydı lan? Varmış.
No!
Bak Enes Batur'u gördün mü? Epes Patos gördün mü aşağıda? Niye ağır çek? Niye ağır çekim? Bak orada Epes Patos var.
No!
Dur lan bir yerinde. Sus. Geç içeri, kendine bir de bir şey sanıyor. Evet. McDonald's et burger yapma makinemizde. Pardon. Fazbear Frights'taki pizzalar nasıl yapılıyor? Eski robotlar alınıyor. Böylece bir doğranıyor. Ve yerine yerim ya da.
No!
İlk başta eski robotlar alınıyor. Allah belanı versin lan senin. Atılıyor içeri. Başlatılıyor. Lan. Kaç. Ayak bu nasıl ayak lan? Sonra ayakları kesiliyor. Lan nereye gitti? Sonra vücut. Tam bir parçalı. Allah'ına kavuştu.
Kardeşim bir sıkıntı mı var? Ne bakıyorsun?
No!
Bak ağır çekim yapıyor. Git uzaklaş şuradan. Ha?
This is Sparta!
Sen kimsin lan? Ya. Oh hell no.
No!
Aşağıda Eposotos var. Gel lan baştan yapacağız. Aşağıda Epespatos var. Ne? Hmm. Ya şimdi gitsene. Gitsene lan. Ayağı koptu. Epespatos abi. Eh, Ep Epespatos'u tanıştı aşağıda. Hayırdır kardeş? Bekle. Bir sıkıntı mı var lan? Ayaklarına bak. Kaç numara giyiyor lan bu? Yuh. Koca ayak sanarsın. Ay hoş korktum. No respawn. Ya bir git artık ha.
No!
<laughs> Ya bu model ne ya? Çok utruk utruk geliyor. Zıplayacak mı? Zıplayacak. Ha? Bunlar çalış, Allah belanı versin. Mod bile bozuldu.
No!
Ee, gel buraya Freddy, Freddy koymuşlar. Ee, Bonnie. Yok lan ne Bonnie? Spring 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 Trap. Tırpa ne lan? Bir de boşluk koymuş. Ya şimdi ben Allah belanı versin ne yaptın? Ha. Kür. Bu ne oğlum? Allah belanı buna şey ee, göbekli paylanço Spring Trap. Bunu almalıyım. Okkava Trap. Kesil lan. Oo lan göbeği patladı. Heh gel. Fitness şunu verek. Nasıl çalışıyor? Düğme yok herhalde. Bunu elle yap. Arkadaş kötü durdu. Şuraya bir çıksam ha. Ya bir dokundum sadece lan. Belki mı düştüm buradan.
Aha. Ee, göbekte Springtrap şimdi göbeğine verecek. Bunu. Bu ne? El mi lan bu? Tamam, bunu kendi elim gibi kullanacağım. Bu ne oğlum? Bu göbek bu bu nasıl bir Springtrap? Springtrap'ın problemleri var. Springtrap'cığım, görünüşe göre göbeğiniz kocaman. Siz buna bir çözüm bulamıyorsunuz. Siz buna bir çözüm bul... Lan bir dur, zıplama. Allah belanı versin. Bunu ben niye metalden yapmışlar? Yerinde kıpraşıyor. Metalden olunca. İşte böyle denememiştim ha. Ben bu gerilim olsa şey için. Onun kolu niye yok lan? Ee, hiç merak etmeyin. Lan bir dur. Allah belanı versin. Uf, sinir etti bak bu oyun beni. Evet Şişko paylaşıyor Springtrap Bey. Merak etmeyin, yakında iyi olacaksınız. Biliyorum korkuyorsunuz. Şişkosunuz diye göbeğiniz de kocaman. Lan bir dur. Göbeğiniz de kocaman biliyorum. Yani ne diyebilirim. Şimdi size fitness yapacağız, tamam mı? Tamamdır kardeş. Roleplay mükemmel. Göbeğini verdin mi? Sanırım çok beğendi. Parçalara ayrıldı sevinçten. Atomları patladı sevinçten. Bu ne oğlum? Ya gider misin? Bu... Oğlum çok garip. Sp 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 No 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 I don't wanna. Şişko şişko çıka yok mu? Fat. Ya yeter ha. Tamam arkadaş, şunu öldürüp şunu deneyeceğim. Tamam mı? Çocuk kitlesini ya etsin kesinlikle. Sonra da şey olsun işte. İki tane var. Bu iki bu. Yok oluyormuş. Hadi ragdoll yokmuş, yine iyiyim. Fat doksan altı. Tam Chica'nın kendi şişko zaten. En şişkosundan bir Chica yok mu? En şişko Chica. Gelmiş geçmiş en şişko Chica FNAF bir Chica'sı mıydı?
Ee, çakma FNAF bir Chica'sı. Bu, bu ne oğlum? Bu FNAF şey değil mi? FNAF Plus şey. FNAF Plus'ınki bayağı şişkoymuş. Bunu bir de lan bu nasıl? Damn! TikToker gözleri. Bu nasıl oluyor lan? Rapunzel bunun adı neydi? Chica yanan ama bu. Hepsi demir, ay, taş ses çıkartıyor. Jeko Chica. Fat Chica. Ya benim normal Chica'm yok mu arkadaş? Of! Bu ne, bu ne? Tamam bu ne Chica'sı? FNAF bir Chica'sı kardeşim, Pyro Chica'ymış. Chica. Bende bir tek bu mu var Chica? Chica istiyorum kardeşim. Chica Chica Chica. Chica. Aha buldum lan. En gelmiş geçmiş en şişko Chica. FNAF Plus Chica'sı. Plus. O kadar şişkoymuş ki patlamış. Bak kapı niye açılmıyor diyorum ben de ya. Allah belanı versin. Açık unutmuş. Şimdi yok. Chico Chica kapıdan içeri sığarken patlayacak mı? Evet tabii ki. Düşündüğüm gibi oldu. Chico Chica hangisiydi? Kaybettim. Ha. Chico Chica. Ne bir tane kolu yok. Ben cupcake. Chico Chica hazır mısınız? Adamın tipinde şemal yok. Tipe bak. Chuck E. Cheese gibi. Kafanı unutmuşuz pardon. Uçmaya başladı. Hala çekiyor. Leyli gile le gile leyli gile le gile le leyli gile le gile le Dembara ben banana. Kafama ne oluyor lan benim? Patladı sonunda. Hamburger de verelim. Hamburger yok mu bir tane? Sonra yokmuş. Zayıfladıktan sonra ilk şey. Bu lan. Çakma toy mu bu? Hiç belli değil biliyor musun? Çakma değil ya bu. Aynen yok, çakma değil. Sana. Abi ben neredeyim abi? Abi. Abi ben neredeyim abi? Seni kaçırdık evladım. Nereye abi? Ben nereye abi? Biraz sakin ol. Ee, bir şey lan diye yok etme yok mu? F P S'i göster tabii lan.
F P S gösteriyor zaten, pardon. Gösterme. Minecraft mı? Oyun çöktü. Evet, oyun çöktüyse video biter. Serimizin başka bir videosuna hoş geldiniz. Baş Minecraft I F Y nedir? Umarım sonuna kadar böyle kalmaz. Lan çıkamıyorum. Aa, aa. Düzelteyim hemen şunu. Neden bu kadar çok bilgisayardan yiyorsun? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye.